Bu videoyu Anadolu Teknikerleri Nurullah Ustam için çekiyorum. Bosh Condense 2500 ve bakım süresi sıfırlama yapıyoruz. Artı eksi tuşlarına basılı tutuyoruz. L1 parametresini gördüğümüzde petek tuşuyla 1.5A parametresine giriyoruz. Buradaki değerler sıfır olacak. Petek tuşuyla okeyleyip biraz bekleyip parantezi gördüğümüzde bakım süresi sıfırlanmıştır. Musluk tuşuyla ekranı terk ediyoruz. Herkese kolay gelsin.